Hoş geldiniz, merhaba. <laughs> Nasılsınız görüşmeyeli bakalım? <laughs> Eee, gerçekten merak ediyorum ne yaptığınızı, herkesin hayatının nasıl gittiğini. Eee, çok acayip bir zamanlar. Benim için öyle. Bugünkü e, konuşmak istediğim konu e, beden, bedenimle ilişkimde şu anda ne noktadayım? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. E, hep genel konuştum. Ben neredeyim şu anda? Nasıl hissediyorum? Nasıl bu noktaya geldim? Neler yapıyorum? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. E, ilk defa e, hayatımda gerçekten hmm, öz sevginin ne olduğunu, gerçekten kendini olduğun gibi kabul etmenin ne kadar önemli olduğunu ve ger- nasıl bir şey olduğunu e, şimdilerde çok fark ediyorum ve deneyimliyorum. Gerçekten aynaya baktığımda çok başka şeyler görmeye başladım. E, oysa e, hep bedenimden beklediğim halden, görünüşten çok daha farklı bir yerdeyim. E, çok daha zayıf olduğum zamanlar oldu. Ama hiçbir zaman yeterince zayıf hissetmediğim zamanlar aslında aynı zamanda. E, buna rağmen belki de hayatımdaki, yani bilmiyorum, belki daha çok kilolu olduğum zaman olmuştur. Tam gerçekten bilmiyorum ama e, belki de hayatımdaki en yüksek kiloya sahip olduğum zamandır, bilmiyorum. Tartımı tamamen kaldırdım. Zaten bozulmuştu. Yenisini almak gibi hiçbir niyetim yok. <laughs> e, hiç ilgilenmiyorum rakam, oradaki rakamla çünkü. Ama farklı bedenim, çok hissediyorum. Zaten otuz iki yaşındayım. Zaten eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Zaten e, değiştim, değişiyorum. Sürekli değişiyorum. E, ve bedenimle ilk defa çok rahatım. Yani bu ne demek? E, gizleme ihtiyacım çok azaldı. Yani bir şeyleri gizleme ihtiyacım, bir şeyleri e, kusur görme, bakış açı, gören bakış açım, bir şeyleri sürekli değiştirmek isteyen, hep daha yani sanki gideceğim yol varmış, ulaşmam gereken bir tip varmış gibi olan beklentilerim tamamen bitti. Ee, olanla mutlu olmaya çalışıyorum. Mutluyum üstelik. Ee, bunu nasıl bu noktaya getirdim diye sorsanız sanırım en büyük yardımcım e, meditasyon yapmak olurdu. Yine birçok konudaki gibi o da. Zaten bu konuya çok kafayı takmıştım. Yani öz sevgiye, onu bulmaya, e, orada kalmaya, onu deneyimlemeye Ve bu öz sevgiyi dışarıda bulamazdım. Dışarı, dışarıda savrularak da bulamazdım. Kendi kendimle kalarak, kendime vakit ayırarak, kendimi gerçekten gerçekten kabul etmeye çalışarak her gün biraz daha, biraz daha, biraz daha bunu başardım. Ve bu kendimle kaldığım süreleri, e, zihnimin e, yavaşladığı zamanları hep meditasyon sağladı aslında. E, üç ayı geçti, aralıksız meditasyon yapıyorum her gün. E, Kundalini meditasyonu yapıyorum. Çok ihtiyacım varmış. Yani inanılmaz ihtiyacım varmış. Çok mutluyum o yüzden. Ve beni bu noktada tutan şeyin o olduğunu düşünüyorum. Ee, bu hiç değişmeyecek anlamına gelmiyor. Bu hala e, kilo aldığımı da bir önceki videoda söylemiştim. Bu güzellik algısıyla ilgili çektiğim ikinci videoydu. Onda demiştim hala bu şey demek değil. E, tetiklenmiyorum. Tetikleniyorum. Bayağı tetiklendiğim şey zamanlar oluyor gün içinde, hatta birden fazla. Ama e, hayır diyorum. Hayır. E, hayır, değiştirmek istemiyorum vücudumu. Hayır, ben şu anda kendimi gerçekten iyi hissediyorum. Ee, geçen gün yine kendimle böyle baş başa otururken meditasyon sonrası böyle zihnimden şey geçtiğini fark ettim. Ama bazı kıyafetlerin olmuyor. Ee, hatta bazı kıyafetleri giymekten kaçıyorsun. Kaçıyorum yani. Ee, dar olacağını biliyorum çünkü ve onunla yüzleşmek istemiyorum mesela. Ee, sonra kendi kendime şöyle bir telkinde bulunduğumu fark ettim. Olsun. Yeni bir tane pantolon alırsın. Daha rahat hissettiğin, kendini daha iyi hissettiğin. Ne olur ki? Ee, biz değişiyoruz. Sürekli değişiyoruz. Kıyafetlerimiz aynı kalmak zorunda tabii ki değil. Ee, bu her anlamda böyle. Daha fazla, daha kilo da alabiliriz, daha e, kilo da verebiliriz. Başka şeyler olabilir. Zevklerimiz de değişebilir. Bir sürü şey olabilirken bunları değiştirebiliyoruz yani. Bunda bir sakınca yok. Ee, bununla ilgili de birkaç e, paylaşım görmüştüm. Yani sizi kötü hissettiren, e, hani hep böyle bir vücudumla ilgili bir yolculukta hissettiren kıyafetlerden kurtulun diye. Yani yolculuk dediğim hani ulaşman gereken bir yer varmış gibi hissettiren kıyafetlerden kurtulun. Onları bekletmeyin dolapta. Çünkü bunların hepsi tetikleyici aslında. Ee, Bunu yapmaya çalışıyorum. Ve şunu yapıyorum çok. Aynaya bazen bakarken kaçmak istiyorum. Bakmak istemiyorum mesela. Hala. Ama sonra inat ediyorum. <laughs> Gözümün içine bakıyorum. Bekliyorum. Bekliyorum. O içeriden bana bakan Aslıhan'ı görmeye başlıyorum. Sonra orada bir bağ oluşuyor. Ve ben o bağ öyle bir güzel, sevgi dolu bir bağ ki ben ona kıyamam yani. Kıyamam. Nasıl, nasılsa öyle o. Nasıl istiyorsa öyle olsun diye. Öyle bir sevgi duyuyorum ki sonra bedenime tekrar baktığım zaman başka bir şey görmeye başlıyorum. Daha sevilesi, mıncıklanası, öpülesi, pamuk gibi böyle bir şey görmeye başlıyorum. İlk başta fazla bir şey görmeye başlarken ya da az. Bunun da çok işime yaradığını düşünüyorum. Ve tabii ki sosyal medyada takip ettiğim hesaplar o kadar önemli ki, o kadar önemli ki bazı kadınlar güzellik algımı yerle bir etti. Yani inanılmaz, inanılmaz yani inanılmaz kadınlar var. Türkiye'de hiç yok neredeyse. Ben bir şeyler <laughs> yapmaya çalışıyorum bu konuda. Instagram'da takip etmek isterseniz adım, soyadım şeklinde bakabilirsiniz. Aslıhan Aydoğan Büyükakgül hesabım. Çünkü herkesin bu algıyı kırmaya ihtiyacı var ve birilerinin de bunun için kendini ortaya koymaya ihtiyacı var. Görmemiz lazım. Görmemiz lazım o bedenleri de, farklı bedenleri ama yine de güzel bedenleri, kusurlu denilen şeyin aslında <laughs> bir yalan olduğunu, bir saçmalık olduğunu görmemiz lazım. Gözümüzün alışması lazım. Çünkü kendimizden bile kaçıyoruz aslında bakma. Kendimize bile bakmaktan kaçıyoruz. Baksak da görmüyoruz. Başka şeyler görüyoruz. Başka alanlara odaklanıyoruz. Bütün olarak hiç göremiyoruz. Ama birisi oraya kendini koyduğu zaman, inanın bu arada şöyle oldu bende de. İlk başta bir tuhaf geldi. Yani, yani böyle bir itici, kabul edilemez. Sonra baka baka, baka baka nasıl da kırıldığını fark ettim. Gerçekten öyle kırılıyor çünkü bu algı. Çünkü bir yalan. Zaten kırılmaya çok hazır. O yüzden sosyal medyamı bu yönde dönüştürmek, öteki türlü taraftan beni tetikleyecek şeylerden kurtulmak, mesela diyet hesapları, kilo vermeyle ilgili şeyleri işte gösteren hesaplar, yok öncesi sonrası fotoğrafları olan işte diyet hesapları falan. Bunların hiçbiriyle ilgilenmiyorum, hiç bakmıyorum. Bunların hepsi tetikleyici unsur. Fark edin lütfen. Fark edin.
Ee, ve bir şey eklemek istiyorum bu videoya. Şunu çok gördüm. Türkiye'deki bazı hesaplarda gördüm. Diyorlar ki işte kırk beden, kırk iki beden olan kadınlar çıkıp işte beden olumlamayla ilgili konuşunca e, şey komik geliyor hani. Hani gerçekten şişman değil bu insanlar falan. Ee, bu o kadar göreceli bir şey ki benim aynada, o kişinin aynada, otuz altı beden kişinin hatta aynada ne gördüğü çok daha önemli. Beden olumlama demek sadece şişmanlıkla ilişkilendirilmiş bir şey değil. Beden olumlama demek yani bedenin her haliyle barışık olma hali demek. Ee, ben özellikle bunu o yüzden belirtmiştim güzellik algısı videolarımda. Dışarıdan öyle görünmüyor olabilir. Dışarıdan her şey mükemmel ve kusursuz bile görünüyor olabilir. E, muhteşem bir fiziğe de sahip olabilir. O kişinin içinde yaşadığını hiçbir zaman bilemiyoruz. Çünkü bu öyle bir takıntı ki, hatta bazen hastalık ki e, insanın yüzünden anlayamıyorsun. Davranışlarından çok zor anlıyorsun. Ancak o yoldan geçen bir insan anlayabiliyor aslında. O yoldan hiç geçmemiş bir insan hiçbir zaman anlamıyor. Ve e, beden olumlama sadece e, şeyin bu şişman tarafında değil olayın. Yani aynı zamanda zayıf tarafında da, her neyse yani bedeni her haliyle ilgili, her her şeyle ilgili, bedeninle ilgili olan. E, bu sadece kiloyla da ilgili değil ayrıca. Bu aynı zamanda vücudumdaki tüylerle de alakalı. Ne bileyim, burnumun büyüklüğüyle de alakalı. Dudaklarımın ince ya da kalın olan her şeyle ilgili yani. Ve benim kendime dair e, takıntılarımdan yola çıkan bir şey yani. Ve e, hayatımı buna bununla yönetmem, buna takılı kalarak yönetmemi düzeltmeye çalışan bir şey. E, o yüzden çok o kadar yanlış ki hmm, bakış açısı. Çok e, anlaşılmadığı için böyle olduğunu düşünüyorum. E, okumak gerekiyor, fazlasıyla araştırmak gerekiyor. Ne demek bilmek gerekiyor yani. Bir de çok kendi açımızdan bakmamak gerekiyor. Yani e, sadece benim olduğum yerden bakmamam lazım. Ben işte kırk iki bedenim ama e, otuz altı beden bir kadının da bedeniyle e, bocalamasını görebiliyorum yani. Onun da ne kadar zorlandığını görebiliyorum. Bu e, onun zayıf olması beden olumlama hareketiyle hiç alakalı ilişkilendirilmemesi anlamına gelmemeli. E, değil zaten. Önemli olan bedeniyle bocalaması, kabul etmekle ya da bir takıntıyla yaşaması, hayatını tamamen bu takıntı üzerinden yaşaması, hayatını tamamen buradan yönetmesi.
Ee, sağlıklı olma takıntısı bedenle ilgili. Yani şöyle, şunu çok, şu çok mesela çok karıştırılan bir şey. Sağlıklı olmak eşittir zayıf olmak mesela. Hayır değil. Bu da bir takıntı. Ee, bu da bir yanlış algı. Hayır, insanlar kilolu olup aynı zamanda sağlıklı olabilir. İnsanlar sadece egzersizi sağlıklı olmak için, zihin, akıl sağlığı için yapabilir. Zayıflamak için değil. Ee, yemeklerini sağlıklı seçebilir. Zayıflamak için değil, sağlıklı olmak için. Ee, detoks yapabilir, zayıflamak için değil, bedenini temizlemek için mesela. Bunlar için yapılıyorsa zaten doğru olan bu yani. Ama ötekisi yani kilo için yapılmış, kilo takıntısıyla yapılmış olan şeyler. Ee, ucunda hep varılması gereken bir beden tipi gösteren e, bakış açıları, insanların bu tarz davranışları, e, kendini aç bırakmak mesela. Bir yemek mesela akşam bir buluş, buluşma olacak ve işte atıyorum orada yemek yenecek, o buluşmaya gitme, o, o buluşma olacak diye o gün kendini aç bırakmak mesela. Bu yeme bozukluğu aslında. Ee, yani bir sürü bir sürü bir sürü açısı var. Ee, o kadar basit değil. Ee, bu yönden de görülmesi gerekiyor. Hmm, çok uyanık olmak gerekiyor. İnsanın zihni çok acayip. Çok acayip oyunlar yapıyor. Ee, çok acayip şeyleri çok acayip zamanlarda insanın önüne getiriyor. Bazen böyle sızdırıyor aradan. Hiç fark etmiyorsun. Aa ben yine bu nasıl bu, bu oyuna geldim diyorsun <laughs> ama geliyorsun. Çünkü çok iyi bildiği bir şey yapıyor sürekli. Onun da derdi bu arada hayatta kalmak. Yani hayatta kalmaya çalışıyor sürekli. En, en iyi bildiği yöntemi yapıyor bunun içinde. Ee, daha fazla derinlemesine konuşacağım. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Sıkıldığınızı biliyorum. Sonunu getiremediğinizi biliyorum. Bazı kişilerin sonunu getiremediğini ee, anlıyorum. Biraz daha belki bir sonraki videoda beden olumlama tam olarak ne demek? Ee, ne anlama geliyor? Yeme bozukluğu ne anlama geliyor? Nedir? Bunları konuşuruz. Şimdilik bu kadar. Hmm. Kendim Olmaya Dair kanalıma hoş gelmiştiniz. <laughs>